Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gökkuşağı Miniş koleksiyonundan iki tane miniş açacağız. Şimdi hemen paketini açalım. Bir makas getireyim. Evet, makasımı getirdim. Hemen şöyle paketin etrafını şöyle keseyim. Evet. Evet, çok tatlı. İki tane böyle bir kuş simli sarı renkte. Bir tane de zürafa miniş. Çok güzeller ikisi. Burada kartlar var yani. Kullanım kılavuzu gibi işte şeyler var. Burada minişlerin devamını gösteren çok güzel bir şey. Yani çok güzel gökkuşağı minişleri. İnşallah seriyi toplayacağız. Şöyle çok güzel. Bu minişleri de şöyle göstereyim. Çok güzel bir kuş miniş ve sarı bir zürafa. Çok güzeller. Umarım beğenirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.